Bakın burada ne buldum. Apartmandan çıkıyordum. O yavruları var. Kim koymuş bunları bizim apartmana bakayım. He? Size ev mi yaptılar? Size ev mi yaptılar böyle minnak minnak? Ah yavrum, kaç tane bebek var? İki, dört. Oo, dört tane yavruları var. Ay emiyor. Ay kuzularım benim. Ay yavrum. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Burada da süt koymuşlar. Ay yavrum. Yemek koymuşlar. Oy, o benim kuzularım. Sen yavrularını aldın böyle sığındın mı buraya? He? Sen sığındın mı böyle buraya? Oy benim kuzum. Ay çok tatlısınız siz ya. Bebişlerimiz mi olmuş bizim bakayım, bebişlerimiz mi olmuş? Oo, biz de size mama verelim, tamam mı? Bitirin onları. Emiyor yavrum. Ay, annelik işte ya. Şu anneliğin gözünü seveyim. Hiç kimse de yok. Ah ah bu merhamet. Anne merhameti. Başka kimse de yok. O benim kuzum. Suratıma bakın, suratıma. Bakın bakayım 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 o yavrum. Oy. Ay kuzum benim. Minnoş. Adlarınız ne bakayım sizin? Dört kardeş. <laughs> Emiyor yavrum. Anneye bak ya. Oy benim kuzum. Ee, Allah rızkını gönderiyor işte böyle. Ne kadar güzel. Oo. Oo. Dışarıda da fena yağmur yağıyor. Çok fena yağmur var. Bunlar buraya sığınmışlar. Yatak döşek sermişler buraya. Allah'ım. Lohusa döşeği, lohusa. <laughs> Oy emiyor bak, emsinler diye nasıl ayağını açıyor yavrum. O bir tanesi dışarıda kaldı. Bir tanesi dışarıda kaldı. Ay. Oy benim kuzularım. Oy şifa olsun inşallah. Şifa olsun. Bal olsun. Oo, hepsi bir ay ay ay. <laughs> Bir tanesi altta kaldı. Oy benim kuzularım. Allah ne güzel yaratmış. Oy oy oy. Oy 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 oy.